Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, yine acemi definecileri bilinçlendirmek için bir video çekeceğiz inşallah. Öncelikle kendi çubuklarımızı bir tanıtalım. Evet, bunlar bizim sattığımız çubuklar. Evet, artı, eksi. Bakın, her şey aynı. Sadece bu artı altına işaret koymuşuz. Bu eksi. Bakın. Bunlar önceki yaptığımız çubuklar ama şu anda satışta değil. Satmadığımızı defalarca söyledik. İçleri boş. İşlem görmemiş. İçine en ufak bir herhangi bir element koymamışız. Yani boş. Evet, bu da sıradan basit bir çubuk. Buzdolabının arkasındaki borulardan yapılma bir rulman kısmı. Gayet basit bir çubuk. İçlerinde bir şey yok. Zaten içi boş değil, bütün. Evet, bunları niye gösteriyorum? Bazı vatandaşlar diyor ki çubuk. Çubuğa çubuk gözüyle bakıyor. Arkadaşlar, şimdi bazı testler yapacağım. Her videomda yapıyorum gerçi de. Burada bazı testler yapacağım. Bazı kendi çubuklarımızla, bu çubuklarla bazı testler yapacağız. Gerçekten bizim çubukların yaptığını her çubuk yapabiliyor mu? Yapamıyor mu? Gerçekten bütün çubuklar aynı işi mi yapar? Yoksa çubuklar arasında farklı bir işlemler var mı? Çubuklar arasında farklılık var mı? Onu göreceğiz. Evet. Bakın, önceki videomda gösterdim. Tekrar gösterelim. Arkadaşlar, burada şu siyahlar obsidyen taşları değerlidir. Evet, altın madeni. Evet, bu sarı olan da pirit madeni arkadaşlar. Evet, bunlar çubuklar çeker mi? Çeker. Evet, bunları da buraya koyalım. Bakın arkadaşlar, altın diye yazıyor. Evet, bu da alyans, altın. Bağladık buraya. Bu da altın. Evet, bu da altın ama bu saf altın. Bizim topraktan bulduğumuz, çubuklarımızda bulduğumuz saf altın. Gösterelim. Evet. Ön yüzü. Figürlere iyi bakın. Evet, bu saf altın. Bunda karışım yok. Bu altınlarda karışım var. Tekrar alüminyum folyoya sarıyoruz. Niye alüminyum folyoya sarıyoruz? Bakın. Gözünüzün önünde saralım. Alüminyum folyodan hiçbir çubuk görmez. Hiçbir çubuğun görme şansı yok arkadaşlar. Evet. Bu altınları bakın gözünüzün önünde buraya koyalım. Bakın. Saf altın da burada. Öbür altınlar da burada. Evet arkadaşlar. Görülüyor mu? Görülüyor. Evet. Evet, ne şekilde görülüyor.
Evet. Şimdi bizim çubuklar ne yapıyordu? Ağzımıza hiçbir şey almadan altına gidiyordu. Doğru mu? Doğru. Bakalım doğru mu? Evet. Ben sağ elimi kullanan bir insanım. Bu sağ elimde artı olan, solaklar bunun tam tersini yapacak. Bakın elimde de gümüş yüzük var. Üstündeki de hematit taşı. Evet arkadaşlar. Sol bileğimde de bir tane saat var. Titanyum kaplama. Evet. Bunları niye gösteriyorum? Çubuklarımız hiçbir şeyden etkilenmez. Hava şartları da dahil. Yerde kar olsun. Yağmur yağsın. Yağmur yağdığında toprakta binden fazla mineral çeşidi olduğundan yağmur yağdığı zaman toprakta böyle aralıklı öbek öbek manyetik akım, manyetik alan oluşur diye önceki videolarımızda da söyledik. Yine bilgi amaçlı paylaşalım. Ve ağaç kökleri. Ağaç kökleri de bir manyetik akımdır. Evet, çubuklar onlara gider mi? Gider. Evet, bizim çubuğumuzun gitmediğini ormanda yaptığımız çekimlerde ispatladık. Evet, bizim çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan altınlara gider. Altına gider. Topraktaki altınlarda ne var? Saf. Yani hiçbir şey yok. Karışım yok. Ama bizim günümüzün altınlarında en safı 24 ayardır. Ama onda bile bir bakır karışım var. Evet arkadaşlar, tutuyoruz. Evet. Bakın çubuklarımız nereye gidiyor? Evet. Oraya, altına gidiyor. Şimdi burada da tekrar gösterelim. Burada da bu kadar elementler var. Az önce gösterdik. Hatta açalım. Açık vaziyette dursun. Burada da bir sürü element var. Onları da dökelim buraya arkadaşlar. Bakın hepsini dökelim. Evet. Bakın su, civa, kil yazıyor, bakın kil diye. Evet, kemik. Evet, bunun dışında burada curup madeni arkadaşlar. Bakın curup madeni. Evet, Horasan'ın bir çeşidi. Şunlar hep Horasan. Sadece şu yine optisyen taşı bakın. Şunların arasına koyalım. Bu da optisyen taşı. Evet. Küp parçası ve Horasan çeşitleri. Bakın bunlar da Horasan. Kazıyla uğraşanlar bilir. Evet. Mermer. Bakın mermer dahi var. Burada bu kadar element var arkadaşlar. Bakın. Ve burada bakın gümüş. Evet. Burada da böyle gümüş ve torna elması. Torna elmasıyla ne yapıyoruz? Değerli taşları buluyoruz arkadaşlar. Evet. Bunları da buraya koyuyoruz. Bakın. Bunlar da burada.
Evet, bizim çubuklarımızı tekrar tutalım. Bakın, elementlerin yanından tutuyorum. Arkadaşlar, artı olan çubuk elimde. Elementleri yanından tutuyorum. Bu kadar şey engelleyebiliyor mu? Engelleyemiyor. Evet, çubuklarımız nereye gidiyor? Bakın arkadaşlar. Oraya altına gidiyor. Altınlara gidiyor. Evet. Bazı arkadaşlar diyor ya, çubuklarda artı eksi olmaz. Hangisini hangi eline alırsan al. Bu bir önem taşımaz diyor ya. Bu tamamen yanlış bilgi arkadaşlar. Çubuklarda artı eksi olmazsa o çubuklar iş yapmaz. Evet, el değiştirelim. Bakın, ben sağımı kullanan bir insanım. Şimdi soluma geçti. Bu taraf sağ, bu taraf sol. Şimdi sol elime geçti arkadaşlar. Evet. Şimdi tutuyoruz, aynı yerden tutuyoruz. Bakın hiç yerimden kımıldamadım. Tutuyoruz. Evet, çubuklar nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Bakın buradaki elementlere gidiyor. Aynı, sadece altı bak. Birinde keçeli kalemle, yani siyah bir kalemle karalamışız, birinde yok. Ters tuttuğumuz zaman bakın burada bu kadar elemente gidiyor. Evet, doğru tutarsak yine el değiştirdik. Bakın sağ elimde, sağ elime geçti ve eksi sol elimde. Evet. Şimdi nereye gidiyor? Evet, bakın orada altınlara gidiyor. Evet. Bu nasıl oluyor? Evet, sağ çubuğun içine koyduğum bazı elementler, sol çubuğun içine koyduğum bazı elementler. Evet, işi yapan bunlar. Bunların içine de hiçbir şey koymasam bunlar da aynı şu çubuklar gibi iş yapmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi sağ çubuk. Bakın artı olan çubuk. Tek başına bile altını bulur, malı bulur. Ama siz tabii tek tutmayacaksınız. Ben şimdi bunu test amaçlı gösteriyorum. Bazı arkadaşlar diyor ya, işte çubukların içinde hiçbir şey yok. Yalan konuşuyor. Milleti kandırıyor gibi bazı bizi karalamaya çalışan karaktersizlerin bazı söylediği laflar var. Çubuklar aynı, işleri boş diyorlar. Bunların işleri boş olsa bu işleri yapar mı? Yapmaz. Evet, onu da onlara ders olsun diye göstereyim tekrar. Bakın artı olan çubuk sağ elimizde tutuyoruz. Bakın nereye gidiyor tek başına? Bakın orada altına gidiyor. Evet, sol çubuğu tutuyorum. Bakın altında işaret yok. Sol çubuğu tutuyorum. Hiçbir yere gitmiyor. Niye? Aynı görünüşte, sadece biri siyah kalemle karalı, biri değil. Bu siyah kalem, bu mürekkep mi yapıyor bu işi? Akıl mantık eriyor mu? Azıcık bir akıllı olan, azıcık bir mantığıyla düşünen, mantıklı düşünen bir insan bunun idrakına varır. Evet, bu çubukların içinin boşalmadığı, evet sağ çubuğa farklı elementler, sol çubuğa farklı elementler koyduğumuzu anlar. Çünkü bak tek tek tutuyorum, ne yapıyor? Sağ çubuk tek başına mala gidiyor, sol çubuk böyle duruyor. Niye? Sol çubuk görevine yapay boşlukları çizmek. Toprak altındaki oda, mezar, mahzen, tünel gibi yapay boşlukları çizmek bunun görevi. Bunun görevi mal bulmak değil. Bunu defalarca özetledik. Yine de böyle anlatmaya, bilgi babında paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, edeceğiz. Şimdi Bak sol çubuğu tek tuttuğumuzda ne yapıyor? Buradaki elementlere de gitmiyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki usta sol çubuğu sağ elinle tutuyorsun, sol çubuğu sol elinle tut, görelim bakalım diyorlar. Evet. Bakın artı olan, evet sol çubuğu sol elimle tutuyorum, bakalım bir yere gidecek mi? Bakın gene bir yere gitmiyor. Öyle duruyor. Sağ elimle tutuyorum. Evet. Bakın gene bir yere gitmiyor. Öyle duruyor. O fark etmez. Bizim kimseyi kandırdığımız yok. Testlerimiz açık ve net. Evet. Bazı vatandaşlar arıyor. Usta ben de yaptım çubuk diyor. Ben de diyor elektrik elektronik mühendisiyim diyor. Ben de yaptım çubuk diyor. Evet, böyle iddialarda bulunan varsa buyursun gelsin. Biz her türlü arazide teste varız. Her türlü görüntülü cihazda teste varız. Her türlü cihazda noterden anlaşmalı teste varız diye söylüyor muyuz? Söylüyoruz. Evet. Bu videomda da söyleyelim. Evet, buyursunlar gelsinler. Kapımız herkese açık. Evet. Çubuklarımızı buraya koyuyorum. Şimdi önceki yaptığımız çubuklar. Yani içinde şu anda hiçbir element yok. Artı eksi yok. Boş. Evet, bundan da tutalım bakalım nereye gidiyor. Bakalım çubuklar nereye gidiyor. Bakın arkadaşlar çubuklar nereye gidiyor? Bakın buradaki elementlere gidiyor. Bakın. Tekrar tutuyorum. Bakın. Bak çubuklar nereye gidiyor? Evet. Buradaki elementlere gidiyor. Bakın. Buraya gidiyor. Altının yanından tutalım. Şimdi elementlere çok yakınız. Evet, altının yanına gelelim. Gel kardeşim. Altının yanındayım bakın. Çok yakınım. Evet, buradan tutuyorum. Nereye gidiyor? Bakın arkadaşlar. Bakın oradaki elementlere gidiyor. Açık ve net. Evet. Bazıları diyor ki bilekten kıvırıyor. Kardeşim bu rulmanla bak dönüyor bu. Sen buna yön veremezsin. Evet, bileklerimizden kıvıralım. Bak bilekleri şimdi doğru tutuyorum. Çubuklar elementlere gidiyor. Evet bakın milim milim oraya gidiyor. Bileklerimiz karşıya bakıyor. Bakın. Evet, biz çevirelim şöyle. Çevirdik. Bileklerimizi de çevirdik. Bak kendimize döndük. Ama o gene oraya gidiyor. Bak. Beni dinler mi bu? Rulmanlı. Sen buna kumanda edemezsin. Çünkü rulman kafasına göre her tarafa döner. Evet. Burada bir çubuğumuz daha var demiştik. Yine altına yakın yerden tutalım. Arkadaşlar. Evet. Nereye gidiyor? Bakın. Oradaki elementlere gidiyor. Evet. Bunları defalarca ispatladık. Ispatlamaya devam edeceğiz. Evet. Ben her türlü teste varım diyen gelsin. Çünkü biz varız diyoruz. Kendine güvenen varsa zaten gelir. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir test yapalım. Bakın. Burada terlik. Ve bu terlikten burada bakın bir sürü daha var. Çubuklar aza mı gider, çoğunluğa mı? Şimdi ona bakacağız. Bakın. Bizim alt çubuklarımız ne yapıyordu? Önce çubuklarımızı ele alalım. Evet. Ağzımıza hiçbir şey almadan nereye gidiyordu? Altına gidiyordu. Önce onun testini yapalım tekrar.
Telliyi elime aldım ama ağzıma okutmadım, ağzıma almadım. Bakın dikkat edin. Tekrar tutuyorum. Buradan. Bakın çubuklarımız altına gidiyor. Evet. Telliyi okutuyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Telliyi buraya koyuyoruz. Tam ortadan tutuyoruz. Hatta altına yakın yerden tutalım. Bakın tutuyoruz. Bakın buradan o telliye de gitmiyor. Buraya gidiyor. Niye? Orada bir tane var. Burada bir poşet var. Bakın. Evet. Çoğunluğa gidiyor. Burada bir poşet var. Görülüyor mu? Aynı tellik. Bakın. Görülüyor. Burada da aynı tellik. Evet. Burada poşete gidiyor. Şimdi bunu bu tarafa koyalım. Altınların yanına koyalım. Okuttuk ya. Bakın altınların yanına koydum. Yine ona yakın duruyorum. Bak o bir tane, burada bir poşet var. Yani aza mı gider, çoğunluğa mı gider? Bu da bir size ders olsun. Yani arazide de önce çoğunluğa gider, çok olana gider. Evet. Bakın nereye gidiyor? Oradaki poşete gidiyor. Bakın. Poşet orada. Burada bir tane. Şimdi bizim kendi çubuklarımızı bırakalım. Gerçekten her çubuk, herhangi bir çubuk bunu yapabilir mi? Bakalım. Evet. Yine aynı yere koyalım. Yanından tutalım. Bakın nereye gidiyor? Siz şimdi diyeceksiniz ki oradaki çoğunluğa gidiyor. Bakalım çoğunluğa mı gidiyor? Evet. Bu poşeti de kaldırdık buradan. Bakın aynı yere koyduk. Dibindeyiz. Yine oraya gidiyor. Niye? Buradaki elementlere gidiyor arkadaşlar. Bakın bunlara gidiyor, bunlara. O terliklerin aynısından burada yok. Bakın. Ve bunlara gidiyor. Bakın arkadaşlar. Evet, bunlar farklı terlikler. Bakın bunlara gidiyor. Evet, bunu da deneyelim. Bakın bu arada hiç kimsenin çubuğunu burada kullanmıyoruz. Böyle bir karaktersizlik yapmıyoruz. Bazılarının yaptığı gibi. Bazıları bizim çubukları alıyor da işte yok iş yapmıyor falan gibi, yok masaya dayıyor, yok değişik yerlere dayayarak böyle tek tutuyor, çift tutuyor ama bir masaya dayamış veya herhangi bir sehpanın üstüne koymuş, iş yapmıyor gibi bizi karalamak için ellerinden geleni yapanlar var ya. Evet, bunlara da ders olsun. Şunu da dile getireyim. Çubuk kullanmak sanattır arkadaşlar. Değişik değişik örnekler veriyorum. Bak çubuk kullanmak gerçekten görüntüde, videolarda görüntüde görüldüğü gibi basit bir şey değil. Çubuk kullanmak gerçekten saz çalmaya benzer. Çubuk kullanmak araba kullanmaya benzer gibi örnekler veriyorum. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Verdiğim örnekleri biraz açalım. Örnek.
Önce araba kullanmak için ehliyet almak için ne yapıyoruz? Sürücü kursuna gidiyoruz. Sürücü kursunda bize trafik işaretleri, ilk yardım, işte motor gibi bazı bilgiler veriyorlar değil mi? Ön bilgiler. Evet, veriyorlar. Ve direksiyon eğitimi gibi ön bazı bilgiler veriyorlar mı? Veriyorlar. Arabanın üstüne çıkıp da araba kullanmasını da öğretiyorlar mı? Öğretiyorlar. Evet, o sıralarda şöyle bir acemilik çekiyoruz değil mi? Gazla debriyajın bir simetrik ayarı var. Debriyajdan vaktinden önce ayağımızı çektiğimiz zaman ne yapıyor? Araba istop ediyor. Araba yığılıyor böyle, istop ediyor. Şimdi diyebilir miyiz bu araba bozuk, bu araba çalışmıyor? Böyle dersek olur mu? Araba sağlam. Çünkü sürücü kursunun arabası. O bozuk araba orada iş yapar mı? Bozuk arabanın orada eğitim verilir mi? Verilmez. Burada suç kimde? Suç sürücüde. Arabayı kaldıramıyor. Ama bir müddet sonra ne yapıyor bu vatandaş? Evet, o simetrik ayarı yapıyor. Ondan sonra arabayı kaldırıp yürütebiliyor. Evet, çubuk kullanmak bu gibidir arkadaşlar. Çubuk kullanmak gerçekten böyle zordur. Görüldüğü gibi değildir. Bazıları almış benim çubukları eline. Adam bakın diyor iş yapmıyor diyor. Ve bu adam beni karalamak için çaba gösteren bir adam. Bizim müşterimiz de değil. Bunlara ders olsun. İnanmayın bu türlü şarlatanlara. Bunlar şarlatan. Evet. Şimdi bu çubuklarla yapalım. Bakalım. Evet, okuttuk. Yine çubukların terliklerin dibinden tutuyoruz. Bakın. Hepsi burada. Bakın nereye gidiyor? Bakın. Ellerimiz de nereye bakıyor? Ellerimiz karşıya bakıyor. Çubuklar nereye gidiyor? Evet, elementlere gidiyor arkadaşlar. Bakın testlerimiz açık ve net mi? Evet. Sadece bizim çubuğumuz. Bakın arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Sadece bizim kendi çubuğumuz ağzımıza hiçbir şey almadan altını bulur. Altın dışında ne ağzımıza alırsak onu bulur arkadaşlar. Ve bu konuda iddialıyım. Her videomda söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. İster noterden anlaşmalı, ister anlaşmasız biz her türlü teste varız. Kendine güvenen buyursun, istediği görüntülü cihaza gelsin. Zaten görüntülü cihazda bir sürü kişi geliyor. Bazıları izin veriyor. İşte ben diyorum bir video çekelim, YouTube atalım. Bazıları tamam usta at diyor. Çekip atıyoruz. Bazıları da diyor ki usta ben diyor tanınan bir adamım, ticaretle uğraşıyorum. Benim bu işi yaptığımı kimse bilmesin diyor. Tabii onları da zorlamıyoruz. Evet. Elinde görüntülü cihaz olanlar varsa, değişik değişik cihaz olanlar varsa gelebilir. Orada her videomda videonun altında telefon numaram mevcut. Arkadaşlar, evet. Çubuklarımıza %99 değil, %100 garanti veriyoruz. %100.
Evet, bakın kaç senedir aynı çubukları satıyorum. Hiç çubuk değiştirdim mi? Hiçbir yeni çubuk yapıp da bu evet çubuklarımızın yeni son modelidir, yeni versiyonudur falan diye tanıtım yaptım mı? Yapmadım. Kardeşim, kimseye kandırmaya gerek yok. Bir çubuk ya iş yapar ya yapmaz. Bunun ortası olmaz. Evet, bizim çubuklarımız, biz başardık bu iş Allah'ın izniyle. Bizim çubuklarımız %100 toprakta gömülü olan bir altını buluyor arkadaşlar. Evet, videonun her seferinde söyledik, yine söyleyelim. Ağzımız almadan, hiçbir şey almadan altını buluyor. Altın dışında arayacaklarımızı ağzıma alacağız. Bu kadar basit. Su da bulabiliyoruz. Su bulmak için de önceki videolarda gösterdim. Yine tarif edeyim. Serçe parmak kalınlığında biraz ince bir tüpün içine su koyuyoruz. Tıpasını kapatıp ve ağzımıza aldığımız zaman topraktaki kaynak suyunu buluyoruz arkadaşlar. Evet, biz bugüne kadar çıkardığımız en derin su 119 metrede. 119 metreden su çıkardık. Ondan sonra daha değişik yerlerden de çıkarttık da derinlik olarak en derin bu. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi çubuklarımızda iddialıyız. Ve her türlü teste varız. Çubuk kullanmak bir sanattır dedik. Evet, bu sanatı öğrenmek isteyen bir zahmet yanıma kadar gelsin. Kargo ile alanlar maalesef bu işte başarısız oluyor. Yani kargo ile gönder diyor bazıları. Usta ben 4 senedir çubuk kullanıyorum, 5 senedir çubuk kullanıyorum diyor. Evet, bunlar bile bir müddet sonra yanıma geliyor. Niye? Gerçekten çubuk kullanmak zor bir iştir. Benim böyle gösterdiğim gibi kolay bir iş değildir. Ben tutarken çok kolay ama görüntüde görüldüğü gibi değil arkadaşlar. Çubuk kullanmak için yanıma kadar gelin. Arazide aciz kalmayın. Bunu defalarca söyledik. Evet, acemi arkadaşları bilinçlendirmek için videolarımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.